Efendim Ankara'da programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neredeyiz şu anda? Ankara Etimesgut Eryaman'dayız efendim. Bu bölgeye geldiğinizde özellikle kıymetli halılarınızı emanet edebileceğiniz ya da ev içerisinde perdelerinizi, koltuklarınızı emanet edebileceğiniz profesyonel bir duraktayız şu anda. Neredeyiz? Bambu Halı Yıkama bizleri konuk etti. Yanımızda da Samet Gümüş var. Bakalım nelere dikkat edeceğiz? Kendisinden sizlerin ve benim merak ettiğim soruların cevaplarını alıyor olacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Samet Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle sizleri, yani şahsınızı tanıyarak programımıza başlamak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Adım Necati Samet Gümüş. Ee, Ankara'da yaşıyorum. Ee, Bambu Halı Yıkaması'nın firmasının sahibiyim.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Ee, yirmi beş senedir bu sektörde e, boy gösteriyoruz.
Öncelikle hizmetlerinizin başında halı yıkama geliyor sanırım.
Kesinlikle.
Neler yapıyorsunuz? Birazcık anlatır mısınız bize?
Ee, halı yıkama, öncelikle halı yıkama işimiz tabii ki. Ee, koltuk yıkama, stor perde, zebra perde ve aynı zamanda yatak yıkama hizmetlerimiz de mevcut.
Şimdi özellikle bir halı yıkamaya, halılarımızı verirken birazcık çekingen veriyoruz. Çünkü iyi yıkanacak mı ya da işte makinede mi yıkanıyor, artık onlar da kendi içinde çok değişti sanırım. Ya da ne kadar sürede bize teslim edilecek, bunların hepsi teslim edeceğimiz markaya göre değişiyor. Sizler bu konuda neler yapıyorsunuz?
Bizler e, şu şekilde e, maksimum halının e, teslim süresi yazın yaz ayında dört günde, en maksimum dört günde teslim edebiliyoruz. Daha sonrasında kış aylarında yani bir hafta on günü bulabiliyor.
Kış aylarında? Kuruma süresiyle alakalı bu sanırım, değil mi?
Kuruma süresiyle alakalı evet, e, on günü bulabiliyor kış aylarında.
Şimdi özellikle de kıymetli halılarımızı verdiğinde zarar görmesini elbette ki istemiyoruz. Ya da zorlu lekeler oluyor ama bunu bazen verdiğimiz yıkamalarda çıkaramıyorlar. E, bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Siz neler yapıyorsunuz?
Yani buna e, kesin kimse bir garanti veremez ama e, şu şekilde elimizden geleni yapıyoruz. Hani özellikle bambu halılarda ve yün halılarımızda e, lekenin çıkartmasını elimizden geleni yapıyoruz.
Kullanılan cihazlar da bu konuda işte e, halının ne kadar zarar göreceği, ne kadar iyi temizleneceği ile alakalı sanırım doğru orantılı. Yani son teknoloji aletler mi kullanıyorsunuz, nedir?
E, kesinlikle son teknoloji aletler kullanıyoruz. E, otom- tam otomatik yıkama makinelerimiz, sıkma makinelerimiz mevcut ve hava alma makinelerimiz mevcut. E, bunlarla işlem yapıyoruz.
Ama bunun dışında işte store perdelerimizi örnek veriyorum. Bizlerin yıkaması çok mümkün değil ya da koltuklarımızı biz ne kadar süpürürsek süpürelim, ne kadar silersek silelim, sizler gibi profesyonel hizmet aldığımızda e, doğru sonuca ulaşamıyoruz. Bu konuda nerelerde hizmet veriyorsunuz ve neler yapıyorsunuz?
Ee, şöyle koltuk yıkama e, makinelerimiz mevcut. Aynı zamanda fırçalama makinelerimiz mevcut. Yani bu şekilde evlere gelip hizmet veriyoruz koltuk yıkamada. Storperde de aynı şekilde yine tam otomatik makinelerimiz var. Onlara da bu şekilde hizmet veriyoruz.
Şimdi son zamanlarda ben şunu da duyuyorum ama sizler burada uyguluyor musunuz bilmiyorum. Halılarımızın evden çıkmasını istemiyorsak tabii ki bir halı yıkama fabrikasındaki gibi bir sonuç elde edemeyeceğiz ama evde de halı yıkama hizmeti oluyormuş galiba. Sizde var mı bu hizmet?
Tabii ki yerinde yıkama, koltuk, koltuk yıkama hizmetimiz, yerinde yıkama hizmetimiz, yerinde halı yıkama hizmetimiz hepsi mevcut.
Peki faaliyet bölgeleriniz neresi? Biz şu anda Etimesgut Eryaman'dan sesleniyoruz ama hangi bölgelere kadar faaliyet gösteriyorsunuz?
Yani şu anda Ankara'nın her yerine hizmetimiz mevcut. Ee, Ankara'nın her yerine gidebiliyoruz.
Genelde de e, şunu duyuyoruz. Mesela sizlerin müşterileri var ya da müşteriler sizlere ulaşıyor ama siz başka bir markaya, fabrikaya gönderip orada işlemleri yaptırıyorsunuz. Burada sizler tarafından mı fabrikada yönetiliyor?
Evet, kesinlikle. Ee, yani herhangi bir fason yıkamacı değiliz. Bizim kendi yıkama merkezimiz mevcut, fabrikamız mevcut. Eryaman, Batıkent, Demetevler ve Çankaya Parkoran'da bayilerimiz mevcut.
Peki şimdi bölgenizde de meslektaşlarınız, sektördaşlarınız var. Ama iyi bir yer arayışına girdiğimizde parmaklar da sizleri gösterdi. Neden sizleri tercih ediyorlar ya da neden tercih etmeliler?
Ee, kalite, hizmet, standart bunların hepsi bizde mevcut. Hani müşteri memnuniyeti kesinlikle öncelikli, ön planda. Bu yüzden bizi tercih edebilirler.
Aslında burada hem sunduğunuz hizmet, hem müşteri memnuniyeti, hem e, yapmış olduğunuz işlemin arkasında durmanız, bunların hepsi aslında bir e, sizleri tercih eden kişilere de etki ediyor, değil mi?
Kesinlikle müşteri memnuniyeti bizim e, en öncelikli isteğimiz.
Peki izleyicilerim sizlere ulaşmak isteseler nasıl ulaşırlar, nasıl takip ederler?
Bambu halı yıkama yazmaları yeterli Google'a. Oradan ulaşabilirler. Telefon numaralarımız mevcut.
Sosyal medyalardan ya da telefonlarınızdan ulaşabilirler.
Sosyal medyalardan, evet. Evet.
Peki sizler şimdi işin başındaki isimlerinden birisiniz. Ama e, sizlerle beraber çalışan bir ekip de var burada.
Kesinlikle.
Ekibiniz de sizler kadar profesyonel, işine kıymet gösteren, özen gösteren profesyonel bir ekip mi?
E, kesinlikle. E, fabrikada çalı on adet çalışanımız var. Aynı zamanda sahada, araçlarımızda sekiz adet çalışanımız var. Yani on sekiz kişiyle bir ekibiz. En iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Ben sizlere değerli bilgileriniz ve keyifli sohbetiniz için teşekkür ederim. Sizlerin izleyicilerimize son olarak söylemek istediği bir şeyler varsa kısaca dinleyelim.
Halılarınızı güvenilir bir halı yıkamaya teslim etmek isterseniz Bambu Halı Yıkama'ya sizleri de bekleriz.
Öyleyse bizler de diyoruz ki efendim, özellikle Ankara bölgesindeyseniz ve halılarınızı ya da ev içerisindeki koltuklarınızı ya da perdeleriniz için güvenilir profesyonel bir adres arıyorsanız biz sizi işin uzmanıyla bir de üstüne aile şirketiyle tanıştırdık. Bambu Halı Yıkama'daydık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.